Rahatsızlık verdik diye gönül koymadınız değil mi paşam?
Estağfurullah sultanım. Siz ne derseniz başımız gözümüz üzeredir.
İkrarım bir sultanın emri değil. Endişeli bir annenin feryadıdır paşa. Hem benim oğlum babasını yitirdi. Daha babası toprağa konmadan başı düşer diye korkarım.
Sultanım, deyin bana. Benden emriniz nedir aşikar edin.
Mehmet'in yaptıkları çeri katiyen arkasında durmaz. Orhan ise üzerine Bizans gölgesi düşmüş. Hiç kimse sultandan saymaz. Sanki vekili mutlak, naibi azamsın. Bu devletin gören gözü, duyan kulağı sensin. Lalalık hakkın var. Ahmet'imde de emeğin çok. Ahmet'imi tahta geçir Çandarlı.
Sultanım, şehzademiz cülus etse bile orada tutunması güçtür. Henüz toydur. Ne Mehmet'e ne de Orhan'a karşı tahtını koruyabilir.
Göz göre göre. Oğlum ölüme mi gidiyor yani? Medet Çandarlı. Kurtar oğlumu kor ateşlerden. Senin aman verdiğin beladan azad olur.
Haşa sultanım. Şehzademizin canına bir zeval gelmeyecek. Metin olun. Bunun teminatı benim. Ben var olduğum müddetçe ona kimse ilişemez.
Nasıl?
Bir hesabım var ama biraz tehlikeli. Ancak o vakit şehzademiz kurtulur. Şimdi söyleyin bana, bu uğurda ödeyeceğiniz bedele hazır mısınız?